Çetin, senin derdin ne? Hele bir anlat bakalım.
Benim bir derdim yoktu ağam.
Ee,
Ben Fikret abiyi düşünüyorum.
neyini düşünüyorsun Fikret'in? He, duydun demek.
Size irsaliyeleri getirirdim. Öyle bağırışmaları duyunca... Gerçi duymaz olaydım ama. Doğru mu peki ağam? Yani Fikret abi hakikaten ne olacak peki şimdi? Yani Demir Yaman Fikret abi asla kardeş olarak kabul etmez. Fikret abi de duracak gibi değil. İlla ki çıkacak adamın karşısına.
Ne diyeyim? Bu Yamanlarla kavgamız bitmek tükenmek bilmiyor işte. Rabbim iki ailenin kaderini de birlikte yazmış. Ben bunu niye taşıyorum biliyor musun? Can almaya kalkacak olanı öldürmek için değil, korkutmak, durdurmak için. Ha diyeceksin ki bu can alan alet can alacak olanı durdurur mu? Orasını da bilmiyorum işte. Belki durdurur. Belki, belki de durdurmaz.
Yani bu işin sonu kanla mı bitecek diyorsun ağam?
Allah Fikret'in aklına izan, gönlüne inayet versin de senin dediğin gibi olmasın Çetin. Ama gördün işte. Sanki yüreğinin yerine içinde cayır cayır yanan bir kor ateş var. Her şeyi her an yakıp yıkmaya hazır.
İyi de ağam, buna mani olmak lazım.
Mani olmak lazım da sen benim amcam değilsin diyor. Ben senin yeğenin değilim diyor. Aramızda kan bağı yok diyor. Sanki Yılmaz'la benim aramda kan bağı mı vardı? Onu ben evladım gördüm. O bana evlat oldu. Evladım gibi sevdim. Bir tarafta da hünkârımın emaneti, yaptıklarından pişman olmuş, yönünü yolunu iyiliğe çevirmiş bir Demir var. Bir tarafta da beş yaşına kadar kucağımda büyümüş, yeğenim diye bağrıma bastığım bir Fikret var. Ama şimdi öğreniyorum ki Fikret benim canını aldığım Adnan Yaman'ın oğlu.
Gene araftayım be Çetin. Gene iki aradayım. Hep kahır, hep kahır. O kadar bu hayatın kahrını çekiyorum. Hayat bir gülümsemiyor bana. Neyse. Benim artık bu Fikret'in içinde yanan ateşi söndürmem lazım. Nasıl yaparım, nasıl ederim bilmiyorum. Ama bildiğim artık bu ateşin sönmesi gerekti.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.